Hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Sevgili gençler, biyoloji ders videolarıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda hatırlarsanız hücre ünitesine giriş yapmıştık. Yeni üniteden yolumuza devam edeceğiz. Bu videomuzda neler var? Hücre zarının genel özelliklerini öğreneceğiz. Hücre zarının yapısı, akıcı zar modeli, zar modeli ne demek, mozaik zar modeli ne demek bunu öğreneceğiz. Hücre zarından oluşan yapılar nelerdir ve hücre çeperi hangi canlılarda bulunur, bunları öğrenmiş olacağız. Evet, ilk olarak hücre zarının şöyle bir genel yapısından bahsedelim. Genel tanımını yapalım. Hücre zarı dediğimiz şey hücre sitoplazmasıyla hücrenin sitoplazmasının etrafını çeviren, sitoplazmanın kenarında bulunan e, ince bir zardır diyebileceğiz. Hücreye şekil verecek ve hücre içerisindeki elemanların dağılmasını engelleyecek bir yapı. Birazdan size kocaman bir hücre şekli de açacağım. Onun üzerinden de bu hikayeyi konuşacağız ama hani hücre dediğimizde aklımıza şöyle bir yapı gelebilir. Ortasında işte bizim çekirdeğimiz bulunur. Tabii ökaryot bir hücreden bahsediyorum. Organellerimiz var. Biz kimden bahsediyoruz hücre zarı dediğimizde arkadaşlar? Şu yapıdan bahsediyoruz. Yani içerideki sitoplazma sıvısının, organellerin ve çekirdeğin işte sağa sola yamulmasını engelleyen, ona bir dizi şekil veren yapıya biz hücre zarı diyoruz. Peki hücre zarının özelliklerine baktığımızda hücre zarı gençler canlıdır diyeceğiz. Yani e, ölü bir yapıdan bahsetmiyorum. Esnektir, saydamdır, ışığı geçirir yani. Hareketli bir yapıya sahiptir. Hareketliden kastım böyle, ben her ne kadar bunu çizgi gibi çizsem de aslında yapısına birazdan bahsedeceğim. Katılan yağ molekülleri arkadaşlar onun böyle şeklinin esnek olmasına yardımcı olacak. Bu da bizim işimize gelecek. Çünkü hücre zarı ne kadar esnekse o kadar az zarar görür, o kadar az bozulur, deforme olur diyebiliriz. Hücre zarımız elektriksel yüke sahiptir. Yani gençler üzerinde artı ve eksi yükler bulundurur hücre zarımız. Hücre zarını ben böyle az önce çizdim ya. Aslında böyle çizerken bir şeyi çizmeyi unuttum. O da şu arkadaşlar. Hücre zarımızın üzerinde böyle por diye adlandırdığımız küçük küçük açıklıklar var. Ve bu por dediğimiz yapıların arasından bazı besin maddelerinin giriş ve çıkışı gerçekleşir. O zaman hücre zarı üzerinde por diye adlandıracağım geçitler var. Yarı geçirgen bir zardır. Yarı geçirgen ne demek gençler? Küçük molekülleri geçirir.
Büyük molekülleri geçirmez. Yarı geçirgen bu demek. Tam geçirgen deseydi her şeyi geçirirdi dersiniz. Madde giriş çıkışını düzenleyen yapıdır hücre zarı bizim için. Seçici geçirgen bir özelliğe sahiptir. Yani rastgele her küçük maddeyi de geçirmiyor. Onu tanıyor ve öyle geçiriyor arkadaşlar. Ve biz yaşlandıkça hücre zarımızın kalınlığında bir değişiklik olmuyor. Yani altı aylıkken bir hücre zarının kalınlığı neyse sekiz yaşına geldiğinde veya altmış yaşına geldiğinde o hücre zarının kalınlığı varlığını ve miktarını korumuş oluyor. Hücre zarımızın yapısında karbonhidrat, yağlar, proteinler yani lipidler, proteinler ve bazı inorganik moleküller bulunur diyeceğiz. Şimdi bunlar nasıl bulunur, nasıl yer alır, neye göre dizilir bunlardan bahsedeceğiz. Ve bunlardan bahsederken hücre zarının günümüzde kabul gören yapısını size anlatmış olacağım. Nedir bu kabul gören yapı? Akıcı mozaik zar modeli. Biz deriz ki hücre zarımız akıcı mozaik zar modeline sahiptir. Belki aranızda gören vardır. Fen derslerinde buna derler ki üzümlü kek modeli. Yani işte nasıl ki üzümlü kekten bir kesit alırsın, aralarında gömülü yapıları, işte yüzeye yakın yapıları görürsün. Hücre zarımızda da öyle bir yapı var ve biz buna akıcı mozaik zar modeli diyoruz. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Singer ve Nicholson tarafından böyle bir hipotez ortaya atılmış ve bu bilim insanları hücre zarıyla ilgili demişler ki hücre zarımız akıcı mozaik zar modeline sahiptir. Peki hocam nedir bu akıcı mozaik zar modeli dediğimiz şey? Hücre zarımızın yapısında fosfolipitler, karbonhidratlar ve proteinler bulunur dedim. Fosfolipitler çift sıra halinde hücre zarının yapısını oluşturacak gençler. Tabii bunu söyleyebilmek için veya bunu anlayabilmek için hücre zarının yapısına katılan fosfolipidi hatırlamanız lazım. Fosfolipid bir baş iki kuyruk kısmından oluşurdu. Baş kısmında fosfat ve yağ, yağ asidi değil gliserol, gliserol bulunurdu. Kuyrukta ise arkadaşlar yağ asidi bulunurdu. İşte bizim bir baş iki kuyruk, bir baş iki kuyruk, bir baş iki kuyruktan oluşan fosfolipid tabakamız hücre zarını oluşturmak için şu şekilde sıralanacaklar. Birinci sıra, ikinci sıra. O yüzden hücre zarının yapısındaki fosfolipitler nasıl sıralandı diye söyledim. Çift sıra halinde sıralandı diye söyledim arkadaşlar. Fosfolipitlerin hidrofilik yani suyu seven kısmı E, suyla temas ederken hidrofobik yani sudan kaçan kısım suyla temas etmek istemeyecek. Zaten biz bunları fosfolipitler konusunda işlemiştik ve buna göre de suyu sevmeyen kısım ortada toplanacak, suyu seven kısım ise baş kısımlarda yer almış olacak fosfolipitlerle ilgili. Yani şöyle de bir şekil çizebilirim sizin için daha anlamlı olması açısından. Bakın şu hücre zarınız olsun arkadaşlar. Baş kuyruk, baş kuyruk, baş kuyruk, baş kuyruk, baş ve kuyruk, baş ve kuyruk. Ne yapıyorum? Dikkat edin. Başlar sıvıyla temas edecek şekilde, kuyruklar ise arkadaşlar sudan kaçacak şekilde sıralanmış oluyor. Tamamını bu şekilde döşediğimi düşünün. Bakın dışarıdaki baş kısım dokular arası sıvıyla temas ediyor. İçerideki baş kısım ise sitoplazma sıvısı ile temas ediyor. Başlar suyu severdi, kuyruklar ise sudan kaçardı diye hatırlıyoruz fosfolipid konusundan. Proteinler nerede yer alacak peki hocam? Proteinler yüzeysel ve iç proteinler olmak üzere iki kısımda karşıma gelecek. Ee, yani şöyle hayal edin bunu da. Bu fosfolipid değil arkadaşlar. Bakın. Bütün şekli birazdan açacağım zaten, merak etmeyin. Kalem sesi biraz sizi gıcık edebilir ama yapacak bir şey yok. Evet, iç kısımda bulunan proteinler kanal işlevi görür diyor. Yani şöyle olacak arkadaşlar. Şu sizin kocaman proteininiz olacak. Ve bu kocaman protein şu aradaki açıklık sayesinde kanal işlevi görecek. Bir de birazdan bahsedeceğim. Şöyle yüzeye tutunmuş proteinler karşıma gelecek. Bu yüzeydeki proteinler de özellikle reseptör görevi görür diyeceğim. Peki hocam reseptör ne demek? Ben duymadım onu hiç. Reseptör gençler tanıyıcı demek. Alıcı hücre demek. Yani şöyle mesela e, telefon kilidinize parmak izinizi okuttuğunuzda kilit açılıyor ya, parmak izinizi demek ki oradaki reseptör hücreler algılıyor, alıcı hücreler algılıyor gibi düşünün. Anahtar kilit uyumu yani. Hücre zarında bulunan bu reseptörler de bazı şeyleri tanımayı sağlayacak. Örneğin bir hormonu tanımamı sağlayacak veya başka bir hücreyle etkileşime girmemi sağlayacak. Aynı zamanda e, bizim hücre zarımızın üzerinde bulunan bu protein molekülleri karbonhidratlar ile bir araya gelerek glikoproteinleri ve e, karbonhidratlar da lipidler ile bir araya gelerek glikolipidleri oluşturabilecek arkadaşlar. Bu glikoprotein ve glikolipid dediğimiz iki özel molekül bizim için glikokaliks tabakası olarak adlandırılacak. Peki hocam glikokaliks tabakası ne işe yarar? Hücrelerin birbirini tanımasını sağlar. Ben seni tanıyorum, sen şusun.
Hücre zarının geçirgen olmasını sağlar. Bunu alabiliriz, bunu alamayız diye karar verme merceğini sağlıyor. Hücrelerin haberleşmesini sağlar, birbirleriyle haber alışverişini sağlar. Hormonları tanımamızı sağlar. İnsülin hormonu gel bana etki et. Ama işte sen kimsin? Aldosteron hormonusun, etki edemezsin. Yani hangi hormon hangi hücreyle etkileşim halinde bunların tanınmasını sağlıyor. Yani gençler, bu glikokaliks dediğim tabaka hücreye özgürlük sağlıyor. Bu ne demek hocam? Bu kimlik demek arkadaşlar. Hücre zarına kimlik sağlıyor glikokaliks tabakası. Yani şöyle hayal edin. Benim T C kimlik numaramla sizin herhangi birinizin T C kimlik numarası aynı değil. Benim kimlik numaram bana özgü. Sizin kimlik numaranız sizlere özgü. Her bir hücre zarının kimliği birbirinden farklı. Ve bu kimliğin ortaya çıkmasını sağlayan tabaka glikokaliks tabakası. Bu tabakada glikoprotein ve glikolipidlerin bir araya gelmesiyle oluşuyor. Eğer siz bir hücrenin glikokaliks tabakasına zarar verirseniz gençler, aslında o hücrenin kimliğine zarar verirsiniz. Kimliği zarar gören bir hücre kiminle haberleşecek, kiminle madde alışverişinde bulunacak, kiminle uyarılacak bilmez. Yani kısacası kontrolü kaybeder. Kontrolü kaybeden hücrelere biz kanser hücresi deriz aslında. Buna da dikkat etmiş olalım. Evet. Hayvan hücre zarlarında bitkilerden farklı olarak arkadaşlar, bitkilerden farklı olarak hücre zarına dayanıklılık kazandıran steroid yapılı kolesterol molekülü bulunur. Kolesterol dediğimiz şeyi biz günlük hayattan biliyoruz aslında. Ama daha çok hastalık olarak biliyoruz. Yani kolesterolüm yükseldi derler mesela. Nedir işte kolesterol dediğimiz şey bizim hafızamızda hep sanki bir hastalık etmeni, kalp damar hastalığına sebep olan bir etmen gibi. Evet, doğru biliyoruz ama kötü kolesterol o. Biz bir kan tahlili yaptırdığımızda orada iki tane ifade yer alır. Bunlardan birisi H D L, diğeri de L D L'dir arkadaşlar. Bunlardan biri iyi kolesterol, biri kötü kolesteroldür. Biz iyi kolesterolümüzün yüksek olmasını isteriz. Kötü kolesterolümüzün ise düşük olmasını isteriz. Normalde benim hücre zarına dayanıklılık sağlar dediğim kolesterol iyi kolesterol. Ama sen bununla birlikte vücudundaki kötü kolesterolü de yükseltirsen bu sefer damarların sertleşmeye başlar, damar tıkanıklıkları meydana gelir. Bu da kalp damar hastalıklarına, kalp krizine, felç gibi bazı durumlara neden olabilir. Geldim şu tatlı mı tatlı, mükemmel şeker tanesi şeklime. İşte akıcı mozaik zar modeli dediğimiz model budur arkadaşlar. Bakın benim çizdiğim şekilde hiç benzemiyor neredeyse. Ben daha iğrenç ve çirkin bir şekil çizmiştim. Burada daha tatlı, daha şık bir şekil karşımıza geldi. Şimdi ben bu şekil üzerinden kimler karbonhidrat, kimler yağ, kimler protein, kimler glikoprotein, kimler işte e, lipoprotein veya Glikolipid, bunları bulacağım arkadaşlar ve beni takip etmenizi isteyeceğim. Görsel sorular önemli. İleride sınava hazırlandığınız süreçte de zaten bu görseli bol bol irdeleyeceksiniz. Çünkü T Y T'de bu kısım ile ilgili gelmiş şekil sorularımız da var diyebilirim. Önce kolay olanla başlayalım. En rahat tanıdı-, tanıdığımız kim? Fosfolipitler arkadaşlar. Kimdir benim için fosfolipid? Bakın şurası bizim için çift sıra halindeki fosfolipid molekülü. Hatta tek tek söyleyeyim. Burası fosfolipitin baş kısmı, burası fosfolipitin kuyruk kısmı. Burası diğer fosfolipitin kuyruk kısmı, burası diğer aynı fosfolipitin baş kısmı. Yani başlar dışarıda, kuyruklar ortada kümelenmiş çift sıra halinde fosfolipid tabakamı gördüm. Proteinler ya içeriye gömülü haldeydi ya da yüzeye gömülü haldeydi. Bakın arkadaşlar, içeride kocaman gömülü protein molekülü var. Yine buraya bakın, içi boş kocaman kanal proteini var. Kanal proteini. Buradan bazı moleküller daha hızlı içeriye geçecek. Bir de dikkat edin, şurada yüzey proteinleri var. Burada, burada ve burada. Peki hocam yüzey proteini ne işe yarayacak? Yüzey proteini gençler reseptör görevi üstlenirdi. Yani alıcı hücre görevi üstlenecek. Buraya kadar sıkıntı yok. Peki başka nelerim var gençler? Başka nelerim var? Benim şu küçük küçük taneciklerimi görüyor musunuz? Tatlı tatlı. Yeşil ve mor ile gördüğünüz tanecikler. Bu taneciklerin her bir yapısı, yani bunlara biz karbonhidrat diyeceğiz. Karbonhidratlar yüzeye tutulu vaziyette bulunur. Karbonhidratların bir kısmı yağlara tutunmuş, bir kısmı ise proteinlere tutunmuş halde şu anki şekilde. Karbonhidratların şurada yağlara tutunduğu yerde ben şöyle yazarım. Bu karbonhidrat olsun, bu da lipid olsun arkadaşlar. Karbonhidrat ve lipid birleşirse glikolipid olmuş olur. Peki hocam burada kimler birleşmiş? Burada da karbonhidrat protein ile birleşmiş ve glikoproteinler üretilmiş diyebilirim arkadaşlar. O zaman fosfolipitimi gördüm, proteinlerimi gördüm. Hem yüzey proteini hem kanal proteini. Karbonhidratlarımı gördüm. Karbonhidratlar eğer yağlara tutunursa glikolipid, karbonhidratlar proteine tutunursa glikoproteinler sentezlemiş oldum. Bununla birlikte özellikle hayvan hücrelerinin zarında arkadaşlar kolesterol de bulunur. Bunu da sakın ha unutmayın diyeyim.
Evet, şimdi biz hücre zarında özellikle o por dediğimiz kısımlarda arkadaşlar madde alışverişini gerçekleştireceğiz. İhtiyaç duyduğumuz molekülleri hücre içine alacağız. Bazı molekülleri hücre dışına göndereceğiz. Özellikle atık maddeleri hücreden uzaklaştırmaya çalışacağız. O zaman hücre zarından solunum gazlarının kolay geçtiğini bilelim. Kimden bahsediyorum arkadaşlar? Karbondioksit ve oksijenden bahsediyorum. Bunlar hücre zarından kolay geçer. Yağı çözen bazı moleküller, alkol gibi moleküller, yağı çözemeyen moleküllere göre hücre zarından daha kolay geçer. Yağda çözünen A, D, E, K gibi vitaminler suda çözünen ve yağda çözünmeyen B ve C vitaminine göre hücre zarımızdan daha hızlı geçer. Nötr olan atomlar iyonlara göre, iyonlar içinden de negatif iyonlar pozitif iyonlara göre hücre zarından daha kolay geçer. Yani klor arkadaşlar sodyuma göre hücre zarından daha kolay geçer diyebilirsiniz. Monomer olan moleküller yani glikoz, amino asit, yağ asidi gibi moleküller polimerlere yani büyük besinlere göre hücre zarından daha kolay geçecektir. Ve bizim hücre zarımız arkadaşlar farklılaşarak içeri veya dışarıya doğru kıvrımlar oluşturarak kamçı, sil, yalancı ayak, mikrovillus, mezozom gibi yapıları oluşturacaklar. Şimdi biz bu yapılar neler ve nerede görev yapar bunlardan bahsedelim. Kamçı ile başlayacağım arkadaşlar. Kamçı ince, uzun yapılı bir hücre çıkıntısı. Bir veya iki tane bulunuyor hücrelerde. Nerede bulunabilir? Memelilerin sperminde bulunabilir arkadaşlar. Bakın bir spermin yapısını hatırlayacak olursanız şöyledir sperm. Şu yapı bizim için kamçıdır arkadaşlar. Bazı bakterilerin de yine kamçısı vardır. İleride sınıflandırma konusunu anlatırken orada da hatırlatacağım. Peki hocam sil nedir? Sil kamçıya göre daha kısa sayıda ama daha çok sayıda olan uzantılardır. Kimi hatırlamanızı isteyeceğim? Terliksi hayvanı hatırlarsınız belki. Terliksi hayvan, paramesyum. Şöyle. Böyle bir yapı. İşte bizim hücremizin dışına doğru çıkan kısa ve çok sayıdaki uzantılara gençler sil diyoruz. Paramesyumda bulunuyor ve hareketi sağlıyor. Peki hocam yalancı ayak ne demek? Yalancı ayak deyince de aklınıza amip gelsin istiyorum arkadaşlar. Amip nasıl bir canlı? Tek hücreli bir canlı. Şöyle tuhaf bir şekli var. Belirgin olmayan bir şekli var.
Diyelim ki bu amip hareket etmek istiyor veya fagositoz dediğimiz bir yol ile şuradaki bir besini almak istiyor. Bunu yapmak istediğinde bu besine doğru şöyle akıyor. Bak böyle akıyor. Ve yalancı ayaklarıyla o besinin etrafını çevrelemeye çalışıyor. İşte yalancı ayak özellikle amip gibi canlılarda beslenme ve hareketi sağlıyor. Özellikle fagositoz ile hücreye besin alınmasını sağlıyor. Mikrovillus dediğim bir yapı var. Bu da ince bağırsaklarında bulunacak kısa ve çok sayıda parmak şeklindeki uzantılardır diyeceğiz. Bakın. İnsan vücudunda bir yerde girinti çıkıntı varsa arkadaşlar bu girinti ve çıkıntılar bizim yüzey alanımızın arttırılmasını sağlar. İnce bağırsağımızda bulunan bu girinti çıkıntılar yüzey alanını arttırarak ince bağırsaktan daha çok miktarda besin emilimi gerçekleştirmemizi sağlar diyeceğiz. Yine büyüdükçe onuncu sınıfa, on birinci sınıfa, on ikinci sınıfa geçtikçe bu bahsettiğimiz hikayeleri orada da duyacaksınız diyebilirim. Mezozom. Burayı çok iyi dinlemenizi istiyorum. Çünkü burayla ilgili ileride organellerde size bir soru soracağım arkadaşlar. Özellikle bakterilerde hücre zarının oluşturduğu bir zar kıvrımıdır. Oksijenli solunum reaksiyonlarının gerçekleştiği ve A T P yani enerji sentezlendiği yapı mezozomdur. O zaman mezozom dediğimizde oksijenli solunum burada gerçekleşir diyebilmemiz gerekiyor. Hücre zarının genel özellikleri, hücre zarının görevi, hücre zarının yapısı, hücre zarından oluşan elemanlar bitti. Şimdi gençler bazı hücrelerde bulunan bir yapıdan bahsedeceğim. Hücre çeperi yani hücre duvarından bahsedeceğim. Bazı canlılarda dedim. Tüm canlı hücrelerde çeper yoktur. Ama tüm canlı hücrelerde arkadaşlar hücre zarı ortaktır diyeceğim. Peki hocam kimlerde hücre çeperi bulunur? Bitkilerde hücre çeperi bulunur arkadaşlar ve yapısında selüloz vardır. Mantarlarda hücre çeperi bulunur. Yapısında azotlu polisakkarit olan kitin bulunur. Ba- bakterilerde vardır hücre çeperi. Bunda da arkadaşlar peptidoglikan dediğimiz bir tabaka bulunur. Bir de bazı arkelerde var. Bazı arkelerde var. Bu bazı arkelerde de arkadaşlar pseudo peptidoglikan dediğimiz bir tabaka mevcut. Yani arkelerin hücre çeperiyle bakterilerin hücre çeperinde bulunan moleküllerin isimleri farklı. Hocam bu hücre duvarında bulunan molekülleri bilelim mi? Bilin arkadaşlar. Bileceğiz mecbur.
Özellikle bitkilerde selülozun dışında da lignin ve süberin gibi bazı moleküller hücre çeperinin üzerine birikiyor ve hücre çeperinin kalınlaşmasını sağlıyor diyebilirim. Hücre çeperinin genel özellikleri neler o zaman, buna bakalım. Cansızdır. Kıyaslayarak gideceğim. Hücre zarı nasıldı arkadaşlar? Canlıydı. Tam geçirgendir hücre çeperi. Hücre zarı nasıldı? Yarı geçirgendi. Hücreye madde giriş çıkışına engel olmaz diyor. Ne var ne yok her şeyi geçirir. Hücreye dayanıklılık sağlar ve mekanik destek sağlar hücre çeperimiz. Zamanla hücre çeperimizin kalınlığı artar. Hücre zarımızın kalınlığı altı aylıkken neyse, sekiz yaşında neyse, altmış yaşında oydu demiştim, hatırlıyor musunuz? Hayvan hücrelerinde arkadaşlar selüloz veya hücre çeperi doğrudan sindirilmez. Ve özellikle hücre duvarı otçul memelilerin sindirim sisteminde selüloz sindirici bakteriler tarafından sindirilir ve bizim hücre çeperimiz tam geçirgendir. Ne var ne yok her şeyi geçirebilme özelliğine sahiptir diyebilirim. Evet, ne sormuşum sorularla bakalım, devam edelim. Aşağıda akıcı mozaik zar modelinin kesiti şematize edilmiştir diyor. X, Y, Z verilmiş gençler. Siz ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama ben bu yapıların isimlerini yazmak istiyorum. Z'yi şurası olarak göstermiş görselde. O yüzden şuraya yazayım mı? Z arkadaşlar protein. Bu görselde. Y arkadaşlar fosfolipid. X de karbonhidrat. Ve karbonhidrat burada proteine tutunmuş. Şimdi buna göre diyor X hücreye özgürlük kazandırır demiş. Evet, karbonhidrat proteine tutunduğunda hücre zarına özgürlük kazandırırdı. Z madde geçişlerinde işlev görebilir diyor. Z proteindi. Eğer kanal proteini ise evet görev alabilir. Suda çözünen moleküller Y'nin kuyruk kısmından diyor. Y kimdi? Fosfolipitti. Baş ve kuyruktan oluşuyordu. Ve baş kısmı suyu sever. Kuyruk kısmı suyu sevmezdi arkadaşlar. Suda çözünen moleküller Y'nin kuyruk kısmından değil, Y'nin baş kısmından kolay geçer demesi gerekirdi. O yüzden üçü eliyorum. Cevaba bir ve iki diyorum. Aşağıdakilerden hangisi insanda hücre zarında yer alan protein moleküllerinden işlevlerinden biri değil? Hücreye özgü hormona cevap verme. Bu reseptör göreviydi ve proteinler bu işi yapardı. Hücre içerisinde alınacak maddeyi seçme yapardı. İlişki kurma, tanıma yapardı. Komşu hücreyi tanıma yapardı. Hücre zarının A T P sentezlemek gibi, enerji sentezlemek gibi bir görevi yoktu sevgili gençler.
Evet, son soruma bakıyorum. Hücre zarının özelliklerinden hangileri hücre zarına özgürlük sağlar diyor. Hücre zarına özgürlük sağlamak demek hücre zarının kimliği demek değil miydi? Peki bizim yüzey proteinlerimiz karbonhidratlara tutunduğunda glikoprotein oluşurdu ve bu da glikokaliks tabakasını meydana getirmez miydi? Evet. O zaman demek ki şıklarımda dört olacak arkadaşlar. Zar lipidlerinin hareket halinde bulunması. Bu bütün hücre zarlarında ortak. Zar lipidlerinin iki tabakalı olması bütün hücre zarlarında ortak. Elektrik yüküne sahip olmak bütün hücre zarlarında ortak. Bütün hücre zarlarında ortak olan şey senin için özgürlük kazandırmaz. Ama hocam hücre zarlarında glikoprotein de ortaktı. Evet ortaktı arkadaşlar. Ama her bir hücrenin zarındaki glikoprotein miktarı birbirinden farklıydı. Yani şöyle düşünün. Benim telefon kilidimde de birden dokuza kadar sayılar var. Sizin telefon kilidinizde de birden dokuza kadar sayılar var. Ama benim telefon kilidimdeki sayıların sıralanması ve tekrarlanma sıklığıyla herhangi birinizindeki aynı değil. Bu da şifrelerin birbirinden farklı olması anlamına geliyor dedim ve konuyu burada tamamlamış oldum. Ne yapalım arkadaşlar? Hemen bir konu tekrarı yapalım ve geldiğimiz yere kadarki kısım ile ilgili hemen soru çözümlerini başlatalım ki bir sonraki konu içinde en azından zeminimiz hazır olmuş olsun. Sonraki ders videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve sağlıcakla kalın.